Merhaba, yeni bir teknoloji alacağımız zaman hepimiz böyle en ince ayrıntısına kadar araştırırız, değil mi? Fiyatlar, özellikler, karşılaştırmalar, saatlerimizi harcarız. Peki ya size tüm bu mantık süzgecinin altında beynimizin saniyeler içinde okuduğu gizli bir dil olduğunu söylesem? Yani kararlarımızı gerçekten biz mi veriyoruz yoksa bu görünmez kodlar mı? Şöyle bir an için gözünüzün önüne getirin. En son o parlak yeni cihazı alırken sizi ne ikna etti? Aklınızda hemen işlemci gücü, ekran çözünürlüğü ve tabii ki o can alıcı fiyat etiketi geliyor, değil mi? Bunlar çok normal ama bunlar hikayenin sadece bizim gördüğümüz yüzü. Asıl sihir bizim bile fark etmediğimiz bir yerde, çok daha derinde gerçekleşiyor. Ve işte işin ilginçleştiği yer tam da burası. Biz böyle artıları eksileri tarttığımızı sanarken beynimizin arka planda çalışan bir yazılım var. Ve bu yazılım çoktan kararını vermiş oluyor. Ama bu yazılım o uzun özellik listelerine falan bakmıyor. Hayır, çok daha ilkel sinyallere, yani bizim görünmez kodlar adını verdiğimiz şeylere bakıyor. Peki nedir bu kodlardan ilki? Belki de en şaşırtıcısı saniyelik yargılar. Bakın, daha tek bir teknik özelliği bile okumadan beynimiz sadece ve sadece tasarıma bakarak o ürün hakkında bir karara varıyor. Yani evet, bildiğiniz kitabı kapağına göre yargılıyor. Evet, evet, yanlış duymadınız. Bir düğmenin o tatlı rengi, yazı tipinin zarafeti, sayfanın genelindeki o ferah düzen, bunların hepsi aslında beynimize fısıldanan küçük mesajlar. Burası güvenli, burası profesyonel ve bu mesajlar inanın sandığımızdan çok daha güçlü. Peki bu etki ne kadar büyük olabilir ki? Hazır olun, rakam gerçekten çok çarpıcı. Sadece iyi, temiz bir tasarım, bir kullanıcının o ürüne veya siteye duyduğu güveni tam yüzde altmış arttırabiliyor. Düşünsenize, daha ürünün ne işe yaradığını bile tam anlamadan kazanılan devasa bir avantaj bu. Yani beynimiz o şık tasarımı gördüğü anda içimizdeki o küçük ses adeta şöyle diyor. Hmm, burası derli toplu, belli ki işlerini ciddiye alıyorlar, burada güvendeyim. Görsel estetik bizim için kalitenin ve güvenin adeta sessiz bir sözleşmesi gibi. Tamam, tasarım ilk adımı attırdı, içimizi rahatlattı ama beynimiz o kadar kolay ikna olmaz, emin olmak için bir kanıt daha arar. Ve bu kanıt için en güvendiği yere bakar, diğer insanlara. İşte ikinci görünmez kodumuz tam da burada devreye giriyor. Sosyal kanıtın o karşı konulmaz gücü, yani sürüyü takip etme içgüdümüz. Peki beynimiz bir seçimin güvenli olduğunu nasıl anlıyor? Öyle karmaşık analizler yapmıyor, çok basit işaretler arıyor. Binlerce olumlu kullanıcı yorumu, en popüler diye parlayan bir etiket, kazanılmış bir ödül. Bunların hepsi aslında beynimize aynı şeyi fısıldıyor. Korkma, yalnız değilsin, başkaları bu yolu denedi ve memnun kaldı, devam et. Ve bu fısıltının gücünü sakın ama sakın küçümsemeyin. Yapılan araştırmalar ne gösteriyor biliyor musunuz? Kullanıcı yorumları satın alma kararlarımızı yüzde yetmişe varan oranda etkiliyor. Bu inanılmaz bir rakam. Düşünün, çoğu zaman hiç tanımadığımız yüzlerce, binlerce insanın tecrübesine kendi mantığımızdan daha fazla değer veriyoruz.
Aslında bu beynimizin kullandığı çok zekice bir kısa yol. Karar vermenin o yorucu yükünü kalabalığın bilgeliğine devrederek resmen enerji tasarrufu yapıyor. Mantık o kadar basit ki, herkes bunu seçtiyse bir bildikleri olmalı. Ben neden yoruluyum ki? Harika. Tasarım evet dedi, topluluk da onayladı, artık satın almaya çok ama çok yakınız. Ama son bir dokunuşa, o küçük kıvılcıma ihtiyaç var. İşte üçüncü ve son kodumuz tam da bu kıvılcımı çakıyor. Küçük ödüllerin yarattığı o tatlı dopamin etkisi. Bu döngü inanılmaz derecede basit ama bir o kadar da etkili. Tam ödeme yapacakken karşınıza çıkan o sürpriz indirim ya da beklemediğiniz anda size sunulan ücretsiz bir deneme, bunlar beynimizin ödül merkezini, o iyi hissetme düğmesini anında aktive ediyor ve dopamin salgılatıyor. İşte o andan sonra mantık biraz kenara çekiliyor ve o iyi his bizi satın almaya bir adım daha, hatta belki de son adımı atmaya itiyor. Peki bu küçük dediğimiz jestlerin etkisi ne kadar büyük? Sandığınızdan çok daha fazla. Bu sürpriz avantajlar satın alma davranışımızı yüzde otuza kadar arttırabiliyor. O anlık hediye hissi, kararsız bir anı kesin bir evete dönüştüren o son sihirli dokunuş olabiliyor. Peki, şimdi tüm bu parçaları birleştirelim. Elimizde ne var? Tasarım, sosyal kanıt ve küçük ödüller. Bu üç görünmez kod bir araya geldiğinde o kritik karar anında beynimizde neler oluyor? Bir bakalım. Resmin bütününe baktığımızda ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Önce gözlerimizle bu iyi görünüyor, kaliteli duruyor diye karar veriyoruz. Sonra etrafımıza bakıp aa başkaları da seçmiş, o zaman güvenli diye kendimizi rahatlatıyoruz. Ve tam o sırada gelen küçük bir ödülle bu çok iyi hissettiriyor diyerek son adımı atıyoruz. Fark ettiniz mi? Bu adımların hiçbiri o saatlerce okuduğumuz teknik özelliklerle ilgili değil. Ve sanırım bu analizin en çarpıcı, en vay be dedirten noktası da tam olarak bu. Bütün bunlar o kadar hızlı ve o kadar bilinçaltı bir seviyede oluyor ki biz daha mantığımızla bir karara varmaya çalışırken beynimiz çoktan bu küçük kodları okumuş ve tepkisini vermiş oluyor. Yani direksiyonda biz varız sanıyoruz ama aslında otopilot çoktan rotayı çizmiş. Peki bu manipüle edildiğimiz, kandırıldığımız anlamına mı geliyor? Aslında tam tersi. İyi ve etkili bir tasarım ya da pazarlama, karanlıkta yolumuzu bulmaya çalışırken önümüzü aydınlatan bir rehber gibidir. Bize seçenekler arasında daha hızlı, daha kendimizden emin ve daha tatmin edici kararlar vermemiz için yardımcı olur. Şimdi size şu düşünceyle baş başa bırakıyorum. En son yaptığınız o büyük teknoloji alışverişini bir düşünün. Dürüstçe kendinize sorun. Kararınızı gerçekten o uzun özellikler listesi mi verdi, yoksa farkında bile olmadığınız bu görünmez kodlardan biri mi son sözü söyledi? Bir sonraki alışverişinizde bu kodları yakalamaya çalışın, bakalım beyninizi iş üstünde yakalayabilecek misiniz?